Heh, Cevdet Bey. Kızınızın durumu nasıl? Buldunuz mu Yıldız'ı?
Hayırlı akşamlar. Yıldız eve ulaşmış ki haberim oldu. Lakin iyi olduğunu zannetmem. Zira Yıldız gururlu bir kızdır. Böyle bir hadiseyi hazmetmesi mümkün değil.
Çok üzgünüm. Kocam adına da oğlum namına da sizden özür diliyorum. Bu hadisenin mesuliyeti tamamen bana aittir. Dilerim küçük hanım bir gün bizi affeder. Neyse, müsaadenizle.
Ben de çok üzüldüm. Böyle bu gece sizin için her şey üst üste geldi.
Üzülmeyin Miss Adams. Ben Azize Hanım'la bağımı bu izdivaçtan çok daha evvel koparmıştım. Bir alakam kalmamıştı kendisiyle.
Azize hemşire Miralay'la nikahlanmış ha. Bu yaralayıcı olmuştur sizin için.
O değil de benim için asıl yaralayıcı olan nedir biliyor musunuz mister Hamilton? Kordonda o bombanın biri tarafından patlatılıp o kadar insanın katledilip bunun bütün sorumluluğunun ve suçunun bizim üzerimize atılmış olması. Henüz daha zamanı gelmedi ama en az Kuvayi Milliye kadar tehlikeli bir başka düşmanımız olduğu aşikar. Yakındır. Sureti ortaya çıkacak. Bu arada Miss Adams, görüyorsunuz hayli zor zamanlardan geçiyoruz. Lakin size olan sözümü unutmuş değilim. Bir fırsat kolluyorum. Müsaadenizle. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Nasılmış peki Yıldız?
İyi.
Korkulacak bir şey de yoktur çok şükür.
Bana müsaade.
O ne demek oğlum?
Ev yeterince kalabalık. Ben de daha fazla kalabalık etmeyeyim.
Ali Kemal. Hiçbir yere gitmiyorsun oğlum.
Sen beni merak etme anne. Ben başımın çaresine bakarım.
Hayırlı akşamlar babaanne.
Ali Kemal dur, dur. Biliyorum kabullenmesi çok kolay değil. Lakin alışılmayacak mesele değil be oğlum.
Sizin için öyle Miralay. Benim için değil.
Ali Kemal.
Neyse dur, dur. Bırak gitsin. Üstüne varma, fayda getirmez.
Nereye gidecek Tevfik?
Muhakkak kalacak bir yeri vardır, merak etme. Biraz vakit tanımak hepimiz için iyi olacaktır. Yoruldun. Biraz istirahat et. Hı? Hasibe ana. Çok evvelden.
Ne demek bu?
Seni Selanik'te ilk kez hastanede babanın yanında görmüştüm. on yedi yaşında ya vardın ya yoktun. O an, yani seni gördüğüm o an, işte dedim, senin zevcen olacak kız.
Tevfik.
Dur, dur ne olur. Ne olur konuşayım. Yıllardır içimde sakladığım cümleleri boğazıma dizme. Lütfen. O an, o an meftun oldum. Gözlerin, gülümsemen, endamın aklımdan hiç çıkmadı. Evet, çok, çok yıllar oldu. Yirmi yıl. İnsan yirmi yıl bir sevdaya tutunur mu? Tutunurmuş meğer. Lakin, lakin Cevdet seni babandan istedi. Ben de sustum. Sevdamı unutmaya çalıştım.
Tevfik sus lütfen.
Azize konuşacağım. Yirmi yıldır bu anı bekliyorum. Sonra siz Cevdet'le evlendiniz. Çocuklarınız oldu. Allah var ya, o çocukları kendi çocuklarım gibi sevdim. Saadetin saadetim oldu. Derdin derdim. Selanik'te Cevdet öldü dediklerinde çektiğin acı acım oldu. İşte şimdi buradayız. Cevdet seni babandan isteyerek beni sırtımdan vurdu. Gel gör ki hak yerini buldu. Bir vatan haini olarak seni kaybetti. Aslında seni hiçbir zaman hak etmemişti.
Tevfik yeter.
Ben Cevdet'in yerinde olsam o üniformayı giymem. Kendi mevki için seni ve çocukları defalarca tehlikeye attı. Sana ihanetin büyüğünü yaptı. Şimdi kalkmış bana itimat etmemeni mi söylüyor?
Tevfik yeter. Yeter. Bu izdivacı neden yaptığımız belli. Umutlanmayacağını konuşmuştuk.
Ben beklerim Azize.
Neyi beklersin?
Bir gün beni sevmeni.
Bekleme. Ben yalnızca bir kişiyi sevdim Tevfik. Ve ömrümün sonuna kadar da Selanikli Binbaşı Cevdet'i seveceğim. Sakın bekleme. İyi geceler.
Sen çok büyük bir hata yaptın. Hata yaptınız Azize. Bu nikahı kıymayacaktınız. Bunu yapmayacaktınız.
Allah'ım ben bir hata mı yaptım?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.